Çizimi bilgisayarda hazırladıktan sonra üç boyutlu yazıcıya baskıya gönderiyoruz.
Oyunumuz e, Dokun Taş e, Akıl Zeka oyunu. Reversi oyunundan e, esinlenerek hazırladığımız bir e, akıl zeka oyunu. altmış dört çift puldan e, ve bir tablodan oluşuyor. Tablamız satranç mantığında A'dan H'a kadar ve e, birden sekize kadar numaralandırılmış, koordinatlanmış şekilde. E, aynı şekilde biz harflerimizi Braille alfabesiyle yazdık ki görme engellilerimiz koordinat sistemini daha iyi algılayabilsin diye.
Hocam sizdeyiz.
E, oyunumuzu görme engellilerin daha net anlayabilmesi ve oynayabilmesi için oyunumuzun kurallarını ve tanıtımını e, bir alfabesiyle e, hazırladık. E, biz burada görme engelliler için e, özel bir oyun hazırladık. Oyunumuzun adı Dokun Taş. Bu oyunumuzu Reversi oyunundan esinlenerek hazırladık. E, bu oyunda amacımız e, görme engellilerin dokunsal algı ve stratejik düşünme becerisini geliştirmek. İlk önce e, bilgisayar üzerinde e, oyunumuzun tasarımını oluşturduk. Daha sonra üç D yazıcı üzerinde e, bunun baskısını yaptık ve görme engelli hocalarımızla e, denilme, yanılma ve onların yönlendirmesine göre oyunumuzu nihai haline getirdik. Akıl zeka oyunlarının görme engellilere uyarlanmış hali e, yaygın değil. Yani biz de bu eksikliği fark ederek görme engellilerin akıl zeka oyunlarına erişebilirliğini arttırmaya çalışıyoruz. Oyunumuzu biz Reversi oyunundan esinlenerek hazırladık. E, normalde bu oyun görsel bir oyundur. Yani görme engellilerin oynayabileceği bir oyun değildir. Biz bu yüzden e, oyunumuzu tasarlarken e, tablamızda Braille alfabesini kullandık ve koordinat sistemi oluşturduk. Böylelikle e, görme engelliler tablayı rahat bir şekilde e, koordinat sisteminde e, Canlandırabiliyorlar zihinlerinde. Aynı şekilde pullarımızı da biz görme engellilerin anlayabileceği şekilde noktalı ve düz şeklinde e, iki yüzlü bir pul oluşturduk. Böylelikle e, görme engelliler oyunumuzu çok rahat bir şekilde oynayabiliyor.
E, oyunun mantığı S O S'a bağlı. S O S gibi. Ne kadar taş çevirirsek o şekilde oluyor. Görme engelliler çok rahat bir şekilde satranç oynayabiliyor. Bu da o mantıkta normal bireyler ve görme engelliler çok rahat bir şekilde oynayabilecek bir oyun. Zeka açısından da süper çünkü e, koordinatlar belli ve bir sonraki hamleyi düşüneceğimiz gibi satrançta hemen hemen aynı gibi. Ve biz çok mutlu olduk çünkü şunun için ben e, sınavlara falan çalışırken ya da e, oyunlara baktığımız zaman görme engelliler evde çok vakit geçiriyordu. Böyle bir şey olduğu için görme engelliler evde güzel, rahat bir şekilde oynayabileceği bir oyun. Böyle şeylerin yapılması biz engelliler açısından çok güzel oluyor. Bu yönden dolayı da Farabi Gençlik Merkezi'ne teşekkür ediyoruz. Hep stratejiye dayalı bir oyun olduğu için bütün görme engelliler, bir de mesela ilkokul, ortaokul çağındaki çocukların bunu oynayarak, e, hamleleri düşünerek oynamaları onlara çok fazla bir şekilde strateji kazandıracağını düşünüyorum bir öğretmen olarak ben. Yani bir tek benim için değil, bütün görme engellilerin e, böyle sosyal alanlarda faaliyet göstermesi için bunların çoğaltılması ve bir ilk adım gibi ya da diğer oyunların ilk adımı olacağını düşünüyorum. Çünkü neden? Teşvik amaçlı oluyor ve mutluluk insanı bazı şeylere teşvik eder. Bunu yapan arkadaşlarımız da mutlu oluyor, biz de mutlu oluyoruz ve bütün engelliler de mutlu olacağını düşünüyorum. Şimdi E bir, E iki, E üç, D bir, iki, üç, D üç çarpı D beş. Heh, burayı çevirdim, doğru mu?
Evet, oraya çeviririz.
E beş çarpı C beş. D altı, e, ben de F altı. Yani F altı çarpı
Hocam ben de şöyle koyuyorum. B beş çarpı.
E beş. Tamam mı? Hamlemi söylüyorum.